Faiz üzerinden gerçekleştirilen tartışmalarda bu millete hangi bedellerin ödettirildiğini konuşmamız lazım.
Evet.
Sadece son 30 yılda iç borçlanma vesilesiyle bu milletin cebinden faiz üzerinden çekilen paranın rakamı 622 milyar dolar. 1991 2020. Peki dış borçlanma yoluyla ne ödemişiz? 139 milyar dolar faiz ödemişiz 30 yılda. İç borçlanma yoluyla, dikkat edin, İç borçlanma, altını çizerek söylüyorum. Özel sektör, şahıslar ve özel bankalar. İç borçlanma senetlerinin en önemli sahipleri. 622 milyar dolar ödenmişken 1990 ile 2020 arasında dış borca ödediğimiz para 139 milyar dolar. Peki.